Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan merhabalar. Bildiğiniz üzere ya da bilmediğiniz üzere diyeyim. Ya belki bir önceki videoda, yani Yeni Bir Nefes isimli bir videoda size yani anlattım, Umre'ye gideceğim, bilmem ne olacaktır diye anlatmışımdır illaki. Ha, Umre'ye gideceğim, vlog çekeceğim, bilmem ne. Ama yani Umre vlogundan sonra bence hani ben artık geri dönmeyi düşünmüyorum. Umre vlogundan sonra geri dönmeyeceğim. Devam etmeyeceğim abi. Belki başka bir şekilde devam ederiz. Sessiz bir şekilde, ıssız bir şekilde devam ederiz. Kendimizi hiç göstermeyiz. Belki de yani bundan hiç emin değilim. Size bir umut vermeyeyim. Beni yeni izlemeye başlayacak olan insanlar için bir umut olmasın bu. Hani ya umut ettirip sonradan hani üzmek saçma. Hiç geri dönmeyeceğim bir iş için niye milleti umutlandırayım? Hani habersiz bir şekilde de geri dönmem bu arada. Hani bir video çekerim size. Geri dönüyorum. İşte böyle böyle oldu. Kendi mutluluğumu geri kazandım. Hani ya da işte bilmiyorum, farklı bir şeyler yaparız. İlla ki olaylı yoldan dolaylı işler olacak. Ve bu şekilde olması gerekiyorsa, bunları halletmek gerekiyorsa halledeceğiz. Ki halledeceğim de hani ben arkadaşlar ara tatil, kaç kere ara tatil vermeye çalıştım, olmadı. Hani şu anda ise daha da iyisini yapmak için, daha da iyi bir şekilde geri dönüş sağlayabilmek için veya hiç geri dönmemek için kendimi temizlemeye çalışıyorum. Size daha iyi bir direnç sağlayarak geri dönmem lazım. Bunu hissetmek herkesin hakkı. Ben şimdi hani burada bir kameranın önüne geçip konuşuyor olabilirim. Ama size hani moron gibi konuşup ya da ne bileyim sırf psikolojisi bozuk bir insan gibi konuşup sizi yormaktansa ya da ne bileyim kendimi yormaktansa ne kadar olursa olsun hani mutlu etmeye odaklıyım abi. İnsanlar zaten hayatında mutlu değiller. Bir de ben niye insanların mutsuzluğuna mutsuzluk katayım ki? Hani böyle düşünüyorum dostlar. Umre Milyon'dan sonra YouTube'u tamamıyla bırakacağım. Yani hani o onunla bağlantılı bir şey değil ama tamamıyla bırakacağım. Yani ben hani zaten keyif almıyorum. Yaptığım işten bir keyif almıyorum. Para kazanmıyorum. Hadi bir de laf yiyoruz. Yani gittiğimiz, geldiğimiz yerlerden. Uzaktan bakan insanların bir şey demesi önemli değil. Ben artık kendimi iyi hissetmiyorum yaptığım işte. Keyifli hissetmiyorum, heyecanlı hissetmiyorum. Heyecanlanana kadar geri dönmemeyi düşünüyorum.
Sizin için her şeyi ayarlayacağız. Ayarlayacağım daha doğrusu. Hani kendim için en iyi şekilde yaşamayı öğreneceğim dostlar ki yani öğrenmeye de başladım. Hiçbir şey takmıyoruz, hiç kimseyi takmıyoruz. Ki zaten hani bu şekilde olmak zorundayız. Hani ne olursa olsun zamanı gelince her şey yerine oturmak zorunda. Böyle olmak için hani kendini düzeltmek gerekiyor. Ben artık hani bunu iyi bir şekilde söylüyorum dostlar. Her önüme gelen hani bir münakaşa, bir kavga, bir gürültü, bir bilmem ne yaşamaktansa hiçbir şey yaşamamayı tercih ediyorum. Olması gereken bu. Yani bu gecenin köründe bir video çekesim geldi. Bu da bu video zaten dostlar. Hani yapılabilecek bir şey yok. Elimden gelen bu kadar. Kendimi iyi hissetmiyorsam, size mutlu bir profil çizemiyorsam bu işin hani bir şeyi yok. Ben hani en başından beri diyordum hani duygularımla yönetirim de. Abi duyguları ağır yaşıyorum. Bir anda vurunca da hiç keyfim gelmiyor. Yapma isteğim gelmiyor. Bunları yani bir anda yaşamayı öğrenene kadar, kafayı hani tam oturtana kadar yapmayacağım. Hiçbir şekilde olmayacak. Bu yürümez bu şekilde. Hani bir ölüm gibi olur. Bir intihar gibi olur. Ruhi bir şey, ruhi bir intihar olur bu. Hani burada yani lafın meclisten dışarı. Ya bilemiyorum dostlar. Hani kendimi iyi hissetmiyorsam yapmamın da bir anlamı yok. Kendimi mutlu hissetmiyorsam yapmamın bir anlamı yok. Bu bir gerçeklik. Ben bunu düşünüyorum. Hani gece de olsa, gündüz de olsa hep ben bunu düşünürüm. Olması gereken bu. Hani siz beni hep mutlu gördünüz. Hep böyle gördünüz. Ama bir de şöyle düşünün. Bir insan artık hayatında ne kadar az zevk alıyorsa işine de onu yansıtır. Ve ben hani zevk almadığım için hayattan zevk alıyorum da yaptığım işe hayatıma dökünce zevk almamaya başladığımı hissediyorum. Bu şekilde dostlar. Kendim hani gelene kadar Umre vlogundan sonra hani stop the game yapacağım. Hani oyunu durduracağım. Durdurduktan sonra pit stop. Hani yani size umut vermeyeyim. Belki 4 yıl sonra geri dönerim. Belki hiç geri dönmem. Belki geri dönmeyi aklımdan bile çıkartırım. Yani öyle düşünün. Hani kendimi umutlandırmamak için sizi de umutlandırmıyorum. Hani umutları tüketmeye hiç gerek yok. Ben farklı bir şekilde geri dönerim. Burada değil, Instagram'da yaparız. Instagram'da değil, TikTok'ta yaparız. TikTok'ta değil, başka bir yayın platformunda yaparız. Ya da hiç yapmayız. Önemli olan Yani kendimizi iyi hissetmekse ve bunun için her şey bu şekilde gelişecekse olsun. Olması gereken buymuş demek ki. En hayırlısı buymuş, en kuvvetlisi buymuş. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp yorum atmayı unutmayınız.